İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün yani iki Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Alnus Yatırım sabahleyin hemen ne yaptı? Model portföyünü açıklamalar yaptı ve bununla ilgili değişiklikleri de hemen gündeme sundu. Şimdi baktığımız zaman üç tane hisseyi model portföyüne ekledi. Limak Doğu Anadolu Çimento arkadaşlar. Arkasından Aselsan eklemiş gözüküyor ve arkasından Şişecam fabrikalarını eklemiş gözüküyor. Şimdi Limak'ta yüzde altmış dört nokta yirmi bir potansiyel getiri planlıyor. Aselsan'da yüzde kırk sekiz nokta yetmiş beş, Şişecam'da da arkadaşlar yüzde kırk dört nokta altı potansiyel getiri bekliyor. Son yeni giren üç hisseye baktığımız zaman. Bunun dışına baktığımızda da arkadaşlar bakın en yüksek potansiyel getiriyi Limak'ta bekliyor. Kendi portföyünde, arkasından Mavi Giyim'de bekliyor. E, Turkcell'i arkadaşlar model portföyünden çıkardı. Tüpraş'ı çıkardı arkadaşlar. Medical Park'ı çıkardı gözüküyor. Arkasından arkadaşlar Migros'u da çıkardı gözüküyor. Akbank'ın ağırlığını yüzde yedi buçuktan yüzde on beşe çıkarmış arkadaşlar. Yani biraz daha ekleme yapmış anladığımız kadarıyla. Bunun dışında arkadaşlar Kardemir D'yi de e, ne çıkıyor? E, hedef fiyatında otuz dört seksenden kırk bire çıkarmış gözüküyor ki e, potansiyel getirisi de yüzde kırk yedi virgül on altı gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.